Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Keyif çayı içiyoruz. Niye keyif çayı içiyoruz?
Keyfimiz yerine geldi.
Keyfimiz yerine geldi arkadaşlar. Tabii ki çay almaya gittik. Bak yeni yattılar. Darla. Ya işte yatık hayvanlar. Yatık olmazsa var ya. Kaldır kaldır. Roni kaldır Roni. Biraz zevk yaptık arkadaşlar. Acayip keyif yaptık. Vallahi. Baya güzel keyif yaptık bu ara. Bir kuş yakaladık arkadaşlar. İnanılmaz. İnanılmaz bir kuş. Fena. Fena ki ne fena. Tabii ki şimdi göstereceğiz ama önce bir indi bindi yapalım. Biraz acemileri de uçuralım arada. Şekeri ne yapıyorsun? Ha, bak terbiyesize bak. Yalandan iki kanat sallıyor bak. Aa, kanatları güzel görünüyor ha kapalı havada.
Evet, maşallah var.
Maşallah.
Rengini bir bugüne kadar bizi bekletti bekletti.
Terbiyesiz seni.
Şimdi eş aldı.
En son galiba he lan eş aldıktan sonra hareketlenmeye başladı ha.
Bir hafta, evet. Bir, bir, bir haftadır böyle kanat alıyor ufaktan.
Hadi hadi. <laughs> Kaldır kaldır. <laughs> Allah'ım şu var ya bir on gün on beş gün şey olacak. Acayip komik bir anlar yaşayacağız arkadaşlar.
Şimdi mavi, mavi posta geçti daha gördün mü?
Yok. Mavi mıydı o? Ben yabani zannettim onu ya.
Ha, mavi posta.
Şimdi arkadaşlar ben aşağıya çay almaya gittim.
Ya.
Şaban da burada oturuyormuş. Bizim kuş diye kaldırdık. Fakat var ya ne çıktığına gerçekten inanamayacaksınız. Neye benzettik lan biz o kuşu yakaladığımızı? Arabı.
Ha, bizim şeye ya, benim yeni getirdiğimiz var ya çapar.
Çapar arabına benzettik arkadaşlar.
He.
Rengi mengi de biraz bozuktu ya.
He, kanatlarını böyle açtık baktık beyaz beyaz.
Sonra dedi ki ya yok kuş bu taraftan gelmiş. Bizim herhalde zannettik. Şu bizim yatıklar var ya. Şu sarı boncuklu çok yatıyor o taraflara. O zannettik biz de kuşu. Ulan dedim kuş şey yapsa bizimkinin rengi parlak. Bir çıkarsana o kuşu, arabı. Komple arabı, bak bakalım neymiş. Hep beraber bir görelim. Arkadaşlar biz bu kuşu geçen videolara çektik mi çekmedik mi bilmiyorum. Çektik mi o zaman?
Çektik çektik ya, oyunu çektik bir kere ya.
Oyununu aldık mı?
Aldık ya, bak şu şeye düştü ya ta ileride.
Şura, şurada bir yerde uçuyordu arkadaşlar. Çok iyi oynuyordu. Hakikaten fena. Kuş birkaç gündür meğer dışarıdaymış. Bak aldık arkadaşlar. Kuşun rengine bak. Dur bir. Şuraya doğru.
Of of of. Arap'ın güzelliğine bak. Gaga da hafif kısa.
Çok güzel erkek ya.
Rengi mengi güzel.
İşte ineceğini bilsem beslerim. <laughs> Ama inmez anasını.
Hiç uğraşamayız. Abi öyle kuşlarla bizim işimiz yok ya.
dört beş saat bunu bekleyemeyeceğiz. Hiç.
Gereği yok. Çok güzel bir Mardin erkek var mı markası bir şeyi?
Şöyle markası yok.
Hiç markası yok arkadaşlar. Ama renk gerçekten bak oyun için efsane bir kuş.
Oyun kuşu ya. Al besle. Al besle.
Al besle, göğsüne bak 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 bak, parlaklığına bak maşallah sana be. Ey, çok güzel bir erkek. Bu erkek de arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere daha iyi. Kuşun güzelliğine bakın maşallah sana be. Hey, Arap Mardin arkadaşlar. Şimdi arasam bile bulamazsın. Hadi bakayım. Hadi. Bir iki, iki tane kaldırıyorsun be oğlum.
Bir tane kaldırıyorum kaldı.
İki tane değil ki ya bak.
Yok araba.
Biz biz kaç tane kaldırdık? Kaldır. Kaldır. Hepsini kaldır. Yok be abi iki tane.
O kuşlar çarpıştı.
Aa, kuşlar çarpıştı lan. Da düştü öbürü.
Sarı düştü.
Aa, havada çarpıştılar, az daha ölüyordu vallahi. Kuşa bak. Nereye düştü? Oğlum bu gebermiş sanki. Kalk oradan. Kanadına bir şey mi oldu hayvan?
Çarpıştı.
Aa, kanat gitti. Kur'an çarpsın kanadı kırılmış.
Hangisi ya?
Tipin.
Tiple çarpışmadı ki, sarıyla çarpıştı ya.
E onun kanadı kırılmış.
Yok la.
Vallahi kırılmış.
Nasıl kırılacak ya? Yok o yok.
Kalkamıyor. Kal sokağa düşer, yapma. Kanadı kaldıramıyor diyorum. Haydi. Hadi buyur. Buyur buradan yap. Vallahi billahi. Hayvan gitti arkadaşlar. Şaka gibi. Vallahi billahi gitti hayvan. Güzelim kuş. Sakatlandı arkadaş. Şimdi nasıl alacağız onu? Bir de o var.
Kepçe.
Kepçeli onu gidip oradan al. Kayar düşer. Sokağa atar kendini.
Yok yok yemliyor bunu atalım.
Gelir mi?
Gelir.
Ve oradan kedilere sallarsa kendini. Çok düşürdük öyle kediye.
Sen aşağı inip ben aşağı inip yemleyeceksin, ondan sonra bakacağım böyle.
Vallahi biz kediye öyle çok düşürdük de şu an çok büyük risk arkadaşlar. Risk büyük. Hayvan orada kaldı. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Ulan bir çay içecektik ya. Çaylar gene soğudu ya.
Allah çaylar gene buz gibi oldu arkadaş. Arkadaş yakalıyoruz yakalıyoruz. Şey, salıyoruz.
Çayını iç çayını. Keyif çayını iç.
Ama bu kuş
Şaban kaçak elinde ve keyif çayıyla beraber bizlere pozunu verdi. Bugün de böyle oldu. Güzel.
Mardin beslesem gerçekten bu kuşu sırf oyunu için tutarım.
Hakikaten bak ha, Mardin beslesen bak şimdi çoğu Mardinci aslında Arap Mardin arıyor. Kaliteli güzel bir Mardin. Ama yapacak bir şey yok. Bir Mardinciler bize yorum yapsın arkadaşlar. Bakalım nasıl sizce? Kanatlarını bir göster bakayım. Anlayan kaç kişi var?
Şöyle. Bize sivri kanat ya bu kuş var ya deli gibi oynar.
Oynar mı?
Oo, baksana kanatlara.
Ben anlamam Mardin'i.
Biz aşağı yukarı beslediğimiz zaman bakıyoruz. Bak kanatlar ne kadar ince o kadar güzel oynuyor.
Bak. Bu Arap'la mavi çıkmasına benziyor benim.
Aynen öyle.
Az çok böyle hani renkten anladığım kadarıyla.
Kanadın altından şöyle görebilirsiniz. Bak zaten mavimsi.
Bak şurada da bir beyazlığı var sanki. Bak kanatta da var.
Mavi. Bak şuradaki
Ama güzel bir kuş arkadaşlar. Gerçekten güzel. Harika bir kuş.
tüy sazı.
Yani ne yapacağız bunları? Tabii ki hepsini toplayıp toplayıp transferi gerçekleştireceğiz. Biraz birikim yapmamız lazım. Yorumlar sizden gelecek. Biz de ona göre hareket edeceğiz. Tabii biz Mardin beslemediğimiz için yani en kralı da olsa. Aa bir tane de orada var Mardin. Bak bak çekiyor. Vallahi Arap Mardin'di. Bak bak. Gördü mü?
Ha gördüm.
Gidiyor. Yapma be. Geç kaldık.
Az önce gördüm dedim yabani mi?
Bak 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 bak. Ee, geçen yakaladığımız mavi Mardin'de o arkadaşınmış. Rica etti bizim abi. Onun komşusu. Hani kuşu satışa gönderme. Biz hani kendi kuşu olduğu için kendi yavrusu diye biz de geri yolladık.
Geri ver.
Biz sevdiğimiz adamların, Aticiğimin kesinlikle ricasını kırmayız.
Hatır gönül.
Severim ben Ati'yi ya. Yani çok transfer yaparım ben ona. Ama öyle onun hatırı olmasa kimse bana o kuşu verdirtmez. Kesinlikle. Ama maksat seviyorum o adamı ya. O kuş beslesin, biz kuş kaydıralım ona. Yeter ki hevesi kırılmasın adamın. Gel, gel.
Şey,
Çay buz gibi oldu da. O tip ne olacak bilmiyorum ha. Gözün orada olsun. Bir anda düşebilir o sokağa. Yalan olur. Hem de tek dişi kalmış. Oh çay güzeldi ha. Vallahi. Çay güzeldi ama kaçağın şeyini çayımız soğudu.
yine sor.
Havalar bu aralar biliyorsunuz kapalı.
Bu gibi dur ben şapkamı takayım ya. Benim şapkam vardı ya.
Sen şapkanı niye takmıyorsun?
Ben bereyi takayım. Sen şapkayı tak.
Yok oğlum manyak mısın? Tak bereni. Baksanıza arkadaşlar, bu kuşun kanadı kırılmasa orada durur mu sizce?
Gel gel kızım, gel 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 gel. Kırıldı büyük ihtimal kanadı ya. Arkadaşlar ufak ufak yağmur başladı. Şansımıza. Bakın hava iyicene kapandı. Dün buralar kapalıydı. Bugün burası açık. Bizim üstümüz kapanmaya başladı. Ufaktan yağmur çilemeye başladı. Şöyle bir ufak bir tur attıralım gene. Şöyle güzel bir tur atalım. O ne? Oo güzel.
Dönek gene karşıya gitti.
Güzel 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 güzel.
Bu başka dönek ama o az önce değil.
Değil değil.
Bu göğsünde
Galiba takım makım almışlar. Güzel. Şöyle kapalı havada bir indir bindire çekelim arkadaşlar. Yağmur çünkü hızlı gelmeye başladı. Bak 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 bak. Ya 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 ya. Evet kuşlar. Sizi içeri alacağız mecburen, hava bozmaya başladı. Anca kaçak gelirse açarız. Yoksa
bir şey yapamayız.
bu soğukta artık kesinlikle şeyimiz yok.
Soğukta çünkü bir düşüyoruz.
Gel gel. Ama biz o tipi nasıl oradan alacağız şimdi? En büyük düşüncemiz de o.
Acaba şöyle şuraya insen, korkmaz, korkutsan şuraya geçsen.
Uzun. Düşer diye korkuyorum. Düşer mi düşmez mi onu tam bilmiyorum.
Aslında şöyle yapabiliriz. Ben aşağı geçeyim, sen onu dediğin gibi vur. Bak ben de takip edeyim. Nereye düşürsen peşinden koşayım.
Çocuklar bak, kediler kapar hemen. Bir ara öyle oldu. Kedi aldı gitti kuşu arkadaşlar. O yüzden şu an düşüncemiz hani erkek olsa fazla uğraşmam. Bir şekilde gelir derim ama bu dişi e, erkek nerede? Onun erkeği.
Martı da şeyi bekliyor baba.
Martı da bekliyor pusuda bak.
Bak Martı da bekliyor.
O yüzden sıkıntı arkadaşlar. Bakalım. Bak. Neyse videomu kapatıyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.